Aha, tavuk da geliyor bizimle. Tavuk ne yapıyorsun? Konvoy yapıyoruz. Oyuncaklarını da bırakamadılar. Oyuncaklarını taktık. Hepsini bir gezdiriyoruz. Önde Ömer var. Arkada Mesut. Emir geliyor. Arkadan da oyuncakları. Devam et Ömer, devam et. Bas gaza bas. Bas gaza bas. Aa, kamyon kalmış. Tamam hadi kamyonu da bağladık. Ömer devam et. Kamyon geliyor mu Emir, ona bak. Genişten alacaksın, genişten. Genişten alacaksın. Genişten alacaksın. Git açığa git biraz daha. Takılırlar yoksa. Genişten al. Ömer nereye gidiyorsun? Dur dur tamam. Genişten ha. <laughs> Tamam devam edin artık, devam edin. Devam devam. Aha, tavuk da geliyor bizimle. Tavuk ne yapıyorsun? Önünüze bakın. <coughs> Lan. Genişten alacaksın. Yavaş. Yavaştan ilerle. Yavaş. <laughs> Yavaş. <coughs> Selam verin Ömer. Selam aleyküm deyin. Selam aleyküm. Mesut önüne bak Mesut.
Hop. Merhabalar, merhabalar. Dur, yavaş. Konvoyumuz devam ediyor. Yavaş. Ömer! Ne yapıyorsun? Bekleyin, araba geçsin. Ha, geçmiyor, tamam. Orada durdu. Devam. Öne, önüne bak. Sağ yap, sağdan devam et. Sağdan. Sağdan devam et. Geri aldı. <laughs> Öne devam edeceksin Ömer. Bekle. Hop. Devam edin. Ne oldu? Hop.
Kocaman ağaç var, kocaman ağaç.
Tamam, ağaç bir şey olmaz. Yanından geçeceğiz ağacın. Çarpmaz çarpmaz. Hadi devam edin. Önüne bak. Devam. Önüne bak Mesut, önüne bak. Sıkı tutun. Ama ipi tutmayacaksın sen. Sen direksiyonu tutacaksın. Direksiyonu tutacaksın Mesut, direksiyonu, tamam mı?
Ömer'i çekiyorum.
Ömer seni çekiyor. Tamam mı? Hadi. Devam. Tutun tutun, bırakma. Emir direksiyonu çevir Emir. Önünüze bakın. Tamam. Mahalleyi dolaştık geldik. <laughs>